Çin Propaganda Ajansı Tanrıdağ Ağı'nın yirmi Mart tarihli haberine göre Doğu Türkistan'ın çeşitli yerlerinde Çin hükümetinin desteğiyle özel bir görev gücü örgütlenerek Çin eyaletlerindeki birçok üniversite mezunlarını grup halinde sözde yetenek transferi adı altında Doğu Türkistan'a yerleşmesini teşvik ettiği öğrenildi. Habere göre Aksu Valiliği yetmiş yedi kişilik özel görev gücü tahsis ederek Çin üniversitelerindeki sözde yetenekleri Aksu'ya transfer etti. Öte yandan Aksu Valiliği bin yüksek lisans ve doktora öğrencisinin sözde Xinjiang'a kazandırma kisvesi altında geçtiğimiz yıl Doğu Türkistan'a yerleştirdiği ve lisansüstü eğitime sahip iki yüz dört Çinliyi Aksu'ya transfer ettiği bilgiler arasında. İnsan Hakları İzleme Örgütü yirmi Mart'ta Japon yasama organlarının otomobil üreticilerinin Uygur bölgesinde zorla çalıştırmayla olan ilişkilerini soruşturma çağrılarını dikkate alması gerektiğini belirten bir bildiri yayınladı. Bu çağrı Japon parlamentosunun hem iktidardaki hem de muhalefetteki parti üyelerinden oluşan bir grup tarafından otomobil üreticilerinin Çin alüminyum endüstrisindeki zorla çalıştırmayla olan bağlantılarının incelenmesi talebiyle geçtiğimiz yıl yapılmıştı. İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün Ekim iki bin yirmi üçte yayımlanan raporuna göre Doğu Türkistan'daki alüminyum endüstrisinde zorla çalıştırılan Uygurların ürettiği alüminyum ürünler Toyota dahil olmak üzere önde gelen otomobil şirketleri tarafından kullanılmaya devam ediyor. Raporda bu durumun etik dışı olduğu ve derhal soruşturulması gerektiği belirtiliyor. Çin'de ülkeye gelen doğrudan yabancı yatırımlarda geçen yıl kaydedilen düşüş bu yılın ilk iki ayında devam etti. Çin Ticaret Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre doğrudan yabancı yatırımlar Ocak-Şubat iki bin yirmi dört döneminde iki yüz on beş virgül dokuz milyar yuan, yani yaklaşık otuz virgül yirmi dokuz milyar dolar düzeyinde gerçekleşti. Aktüel kullanılan yabancı sermaye miktarı geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on dokuz virgül dokuz azaldı. Çin'de iki bin yirmi üçte doğrudan yabancı yatırımlar yüzde sekiz azalarak bin dokuz yüz doksan sekizden bu yana ilk kez yıllık bazda düşüş kaydetmişti. Dışişleri Bakan Yardımcısı Büyükelçi Burak Akçapar'ın Pekin'de Çin Halk Cumhuriyeti Dışişleri Bakan Yardımcısı Büyükelçisi ile Türkiye-Çin Halk Cumhuriyeti siyasi istişarelerini gerçekleştirdiği bildirildi. Türk medyasına çıkan haberlere göre istişarede ikili ilişkilerle bölgesel ve uluslararası meseleler hakkında kapsamlı görüş alışverişinde bulunuldu. İsrail'in Gazze şeridinin kuzeyindeki Şifa Hastanesi ile çevresindeki bazı Filistinlileri yarı çıplak şekilde güneye göç etmeye zorladığı ortaya çıktı. Bir Filistinlinin evinin penceresinden çektiği görüntüler sosyal medyada paylaşıldı. Görüntülerde bir grup Filistinlinin üstleri çıplak, altlarında ise sadece iç çamaşırları olduğu halde güneye doğru hareket ettikleri görülüyor. İsrail ordusunun Gazze şeridindeki Şifa Hastanesi'ne düzenlediği baskında şu ana kadar yüz yetmişten fazla Filistinlinin hayatını kaybettiği bildirildi.
Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenskiy, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Moskova'daki terör saldırısını Ukrayna'ya bağlamaya çalıştığını söyledi. Zelenskiy, Rus ordusunu Ukrayna ve bu ülkede yaşayan halka yönelik terör eylemleri düzenlemekle suçladı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, saldırıyı düzenleyen dört teröristin de aralarında bulunduğu on bir kişinin gözaltına alındığını duyurdu.